Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem nedir? Birinci dereceden bir bilinmeyen denklemler nasıl çözülür konularını öğreneceğiz. İçinde bir bilinmeyen bulunan ve bilinmeyenin üssü 1 olan denklemlere birinci dereceden bir bilinmeyen denklemler denir. Kardeşime 3 kitap verirsem 5 kitabım kalıyor. Önceden kaç kitabım vardı problemini denklem yardımıyla çözelim. Problemi çözerken sözel ifadeleri düzenli bir şekilde sayısal ifadelere çevirmek denklem kurmada kolaylık sağlar. Başlangıçtaki kitap sayısına x dersek, 3 kitap verince kalan kitap sayısı x eksi 3 olur. Kalan 5 kitabım vardı. Bu durumda x eksi 3'ü 5'e eşitlemem gerekir. Ve buradan hangi sayıdan 3 çıkartırsam 5 kalır? 8. Demek ki başlangıçta 8 kitabım varmış. Ve denklemimiz birinci dereceden bir bilinmeyen denklemmiş deriz. İkinci problemimize devam edelim. Mehmet ile Sevcan'ın yaşları toplamı 28'dir. Mehmet'in yaşı Sevcan'ın yaşının 4 fazlası olduğuna göre her ikisinin de yaşlarını bulunuz. Sevcan'ın yaşına x dersek, Mehmet'in yaşı Sevcan'ın yaşının 4 fazlası olduğu için x artı 4 olur. Mehmet'in yaşı ile Sevcan'ın yaşının toplamı x ve x artı 4'ün toplamı 2x artı 4'tür. Yaşları toplamının 28 olduğu soruda verilmişti. Demek ki 2x artı 4'ü 28'e eşitleyerek denklemimizi kuracağız. Buradan x'in değerini 12, yani Sevcan'ın yaşı 12, Mehmet'in yaşı Sevcan'ın yaşının 4 fazlası olduğu için 12 artı 4'ten 16 olarak elde edilir. Toplama ve çıkarma işlemleri yardımıyla denklem çözümlerine başlayalım. Terazinin sol kefesinde içerisinde kaç bilye olduğu bilinmeyen bir torba ve torbanın dışında bulunan 7 bilye olsun. Terazinin sağ kefesinde bulunan 12 bilye diğer tarafta bulunan bilyeleri dengelemektedir. Terazinin sol kefesinde bulunan torbadaki bilye sayısına x diyelim. Dolayısıyla sol kefede bulunan toplam bilye sayısı x artı 7 olur. Sağ kefede de 12 bilye vardı. Bunlar birbirini dengelediği için x artı 7 12'ye eşittir. Terazinin dengesini kaybetmemesi için her iki taraftan da 7'şer bilye çıkaralım.
Terazinin sağ ve sol kefesinden 7'şer bilye çıkardığımızda sol kefede x, sağ kefede 5 bilye kaldığını görüyoruz. Terazinin kefeleri dengede olduğuna göre x buradan 5'tir. Görüldüğü gibi torbanın içerisinde 5 bilye olduğunu bulmuş olduk. Şimdi üstteki işlemleri denkleme çevirip denklem şeklinde çözelim. X artı 7 eşittir 12 denkleminde eşitliğin her iki tarafından 7 çıkarılır. Bunun nedeni toplamının ters işleminin çıkarma olmasıdır. Görüldüğü gibi her iki taraftan 7 çıkardığımızda sağ tarafta 5, sol tarafta da x'in kaldığını görüyoruz. Yani x eşittir 5. Yeni bir örnekle devam edelim. Terazinin sol kefesinde içerisinde x tane bilye bulunan bir torba vardı. Ancak bu torbadan 2 bilye çıkarıldı. Yani terazinin sol kefesinde içerisinde x eksi 2 bilye bulunan bir torba var. Terazinin sağ kefesinde bulunan 7 tane bilye sol kefedeki içerisinden 2 bilye alınan torbayı dengeliyor. Yani x eksi 2 eşittir 7 şeklinde bir denklem oluşur. Torbadan alınan 2 bilyeyi yerine koyalım. Eğer sol kefeye 2 bilye koyar da sağ kefeye koymazsak terazinin dengesi bozulur. Bu durumda hem sola hem sağa ikişer bilye koyarız. Dolayısıyla sol taraftaki bilye sayısı x, sağ taraftaki bilye sayısı 9 olur. Yani içerisinde x bilye bulunan torbadaki bilye sayısının 9 olduğu buradan bulunur. Şimdiye kadar yaptığımız örneklerden çıkaracağımız sonuç, eşitliğin her iki tarafına aynı sayıyı eklediğimizde veya çıkardığımızda eşitlik değişmez. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.